Selamlar, ben Kerim Oyunda arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta pollybattle adında oyunu oynayacağız. Bugünkü oyunda bir savaş oyunu oynayacağız. Bugün yanımızda konuklarımız var. İki YouTuber arkadaşımız, Oyuncu Eymen'le Suat Dicil adında iki YouTuber'ımız var. Bugün beraber e, bu oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım.
Buradayım.
Evet, şimdi adamı nereden vurduğumu görürsünüz. Öyle gideceksiniz ki.
Tamam sus ya, abartma sen de.
Ama
Arkadaşlar daha fazla like gelmez arkadaşlar.
bu arada Suat sen hangi takımdasın?
Evet.
Ve ben daha
Bayrağın hangi renk? Yeşil mi?
dur geldim.
Merak ettim de bayrağını gerçekten ben senin.
<laughs> Abi nereye?
Sarıysa sarı bayrak mısın sen? Evet, Suat'ın bağlantısı koptu herhalde.
Evet arkadaşlar Suat.
Yok.
Ha tamam, geliyor, tamam.
Abi sıkıyorum. Aha almışım. Tek burada kalmış onlarda. Ve ben şu anda ben aa ölmem lazım.
Adam geliyor buraya. Adam geliyor buraya.
Benim şarjörüm bitmiş.
Kanka hala suyu
Evet. Aa öldüm. Arkadaşlar Adana'yı alıyorlar. Acil Adana'ya gelin. Adana'yı alıyorlar.
Tamam. Allah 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 Allah. <laughs> Ne olur ya böyle ordular koşar.
Anında doğmaya başladı. Do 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 do. Space.
Geliyorum da ben uzaktım bayağı ya. Geldim mi? Aa evet, gördüm, bir tane pembeli var şurada. Pembeli. Aa beni vuruyor vallahi.
Aa, abi niye atamıyorum ben? Sinir oldum.
<laughs> Hile misiniz lan?
Ali Kerim abi gel bak tam bayrağı kaldırıyor. Bayraklarımı ba aa, bayrağımı aldım.
Geldim geldim.
Gördüm gördüm seni.
Allah. Gel lan buraya. Tamam, aldım bir tane.
Masum çok komik.
Bu bayrak kim yiyecek? Suat bu arada sen hangi takımdansın? Bana da bir söylesene.
ya ben girmedi oyun.
Aa buraya gelmişler.
Ceyhan'da kimse yok ben bildiğim kadarıyla.
Beni öldürüyorlar, öldüm.
Ben şimdi
Hakkınızı helal edin. <laughs> Öldüm.
<laughs> helal olsun. Odama vurdum. Adam ne, ne yaşadığını anlamadı.
Ya hadi.
Durun ya. Sniper alıyorum ben.
Yok ya. Bir şey söyleyeceğim.
Aldım.
Bu kadın benim yer- tes, yerimi nasıl tespit edebiliyor?
Bu arada Ceyhan bizim olmuş. Denizli de öyle.
Evet, e, ben şu anda Bursa'yı tarama hallediyorum.
En önemli alan Bursa bu arada.
Abi bir tane adam var.
Bu arada Jeep geliyor Ankara'ya doğru.
Arkadaşlar Ankara'ya doğru geliyor.
<laughs>
Ya bu ne diyor ya?
Oyundan çıkıp geri gir sanırım. Ya oyunu denilen şey
Biz alıyoruz Bursa'yı.
Biliyorum. Ve gelenlere de çıkıyorum ben.
Alamıyoruz biz Bursa'yı.
Ben şu anda her şeyi görüyorum. Dürbün skop açtım. Abi adamı üç kere sıktı.
Var ya oyundaki ilk tabancayla yargı dağıtıyorum.
kopmadan
<laughs> Adamlar seni hile sanacaklar.
Sen nasıl bir şeysin ya? Sen niye ölmüyorsun bu arada? Kafan değişmiş senin biraz. Ben burada bu arada kill kasıyorum. Acilen yardımına ihtiyacım var.
Geliyorum. Koşa koşa geliyorum.
Burada dengesizin biri var.
O nasıl sekiyor? <laughs>
Kerim hala Kerim
Öldüm.
Onu göremedim. Bak arkadaşlar ben size pusacağımız bir yer biliyorum. Oraya gideceğim. Sen bir öl. O kafama geliyordu. Ama abi, abi adil değil ama. Ama adil değil.
Adamlar ya şu an Bursa'daki... Orada adamlar var hala.
Bursa sıkıntı ya.
hala
Herkes şu anda
Hem de ne
açıyor.
Bursa'da.
sıkıntı.
Aa, e, Ceyhan'ı alıyor, alıyorlar.
Ceyhan'ı alıyorlar mı?
Aa, bekliyordum.
Evet.
Ana. Siz ne ara buraya bayrağınızı diktiniz?
Ceyhan gidiyorum. Panzeri almaya gidiyorum. Şey,
Dengesiz. Nasıl alırsın sen burayı? Aldım bile adamı. Tamam.
bak.
Hadi tabanca versus A K yapıyoruz. Kaybettik.
Aha, kim yani? Abi adamlar
Oyunda benim kaç? Benim beş kilim var, üç ölümüm var.
Arkadaşlar her like bir kill.
benim e, altı on bir film var.
Arkaya gelen demek
Wake Island'a verin. Wake Island.
Ve Island, ve Island.
Bu arada arkadaşlar Polybattle'ın devamını istiyorsanız on iki like gelmesi yeterlidir. Bu on iki like ise iki hafta içerisinde gelmelidir.
Evet, like atın, like like. A, e, önce like atın, sonra yorum yapın, sonra abone olun.
Hayır.
Tamam.
Bu arada abone olursanız bildirimleri açın ya.
Bu.
Yeni video gönderiyor. Yeni video gönderecek zaten. İzlersiniz onu da.
Ortalama dört günde bir atıyorum. Bir ay gecikmeleri ise video atamama durumunda oluyor yoğunluktan. Normalde dört günde bir atıyorum.
Arkadaşlar on iki like atın. Anında yeniden videosunu çekeceğiz. Hadi büyük bir söz verdi. Verdi.
Tamam hadi. Bayrak şey Özlant'ı seçin.
Evet.
Özlant. İşte for Özlant'ı seçin.
Özlant, Özlant'a giremiyorum.
Gir gir.
Girilmiyor. Deniyorum ama girilmiyor.
Biraz bekle gelirsin.
Evet işte.
Ozlant'a girer misin? Ben şu anda Ozlant'ı deniyorum valla.
Denemeye devam et, ben Özlant'tayım.
Ben işte Ozlant'a giremiyorum. Şu anda mouse'a öyle bir basıyorum ki sesi geliyor mu size bilmiyorum. Aa girdim.
Aferin. Suat sen ne durumdasın? Girebildin mi Özlant'dan?
Çok uğraşınca oluyor bu.
Kanka ben oyuna gitmeyeni
Ben de bu haritada sniper yapacağım.
Suat'ın Suat neredesin ya?
Kanka benim kanka arkandayım ben.
kanka saat yirmi
Bursa Bursa jip geliyor, ben söyleyeyim.
Ee, arkadaşlar Bursa bizim. Aha e, Denizli'yi aldılar. Ben Denizli'ye doğru koşuyorum.
Tamam, Bursa
Koşmuyorum, yüzüyorum.
arkadaşlar karayı oraya
bizimdir. Bu arada helikopter geliyor buraya doğru.
Kardeşim helikopter. Baba yat verdi dedi amca.
Tamam sus sus, devam söyleme.
Evet.
ben geldim.
<laughs>
Bize gülüyor ya.
Telif yiyeceğim.
Geldiniz mi Denizli'ye? Ben geldim. Burada helikopter geliyor mu ona da bakın.
Ya ben bilmiyorum. Bilmiyorum.
Abi arada bir fark var ya. Aa, ad- tamam biz Denizli'ye geldik.
Geliyordu.
Denizli'yi alıyoruz. Bayrağını neredeyse indirdik. İndirdik aynen.
Diyecek tek şey var, Denizli'ye helikopter geliyor.
Denizli gel. Dur, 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 dur.
Helikoptere vurabildiğim kadar vuruyorum ama bir şey işte bir şey hasar verdiğini zannetmiyorum.
Çıkıyor ya. Ne bak.
Sen bizi ne hakla tararsın?
Ar Abi Bursa gidiyor. Arkadaşlar Bursa gidiyor.
Evet. Bu arada Ankara'ya alırlarsa büyük sorun çıkar bizim için. Tam oraya sınırları var çünkü.
Hangisini seçeyim?
Özlant diye bayrak var.
Arkadaşlar ben aha C Ceylan'a Ceyhan'a gidiyoruz.
Hangi hangi?
Ceyhan'a
Ne dedin?
kırmızı siyah, kırmızı siyah, kırmızı siyah.
Evet, kırmızı siyah seç.
Kanka seçemem çünkü on iki kişi var.
Bunun niye sesi kasıyor ya?
Bir tane geçiyorum.
Geçersen terörsündür. Bu arada
Evet, terör.
Abicim ya hizmetleri
Abi benim için ya.
arkadaşlar Suat karşıya geçti.
karşı takıma geçtin. Niye geçtin? Bizi niye bıraktın? Çünkü takıma girdim.
Allah'ım Allah. Sizin takım doluydu.
Aha ben Ali Kerim abi senin silahını
Ben bu arada denize giden yola şey döşüyorum. Denize giden...
ben Ali Kerim abinin silahını aynısını aldım.
Tamam. Ben denize giden yola mayınlar döşedim.
Türk'üm çağlı yaşasın.
Bu yaşasın.
Yaşasın.
Adam bana makinalıyla vuruyor.
Aa beni kaldır kaldır. Ay, biriniz beni kaldırsın lütfen, ben ölüyorum.
Ben aldım seni kanka, ben aldım.
<laughs> Eymen'i öldürmüşler. Bu arada ben öldüm.
Aa gerçekten killed my ama ye... Neyse ismini vermeyeyim. Bence bu tuzak bana
Ya öldürüldüm tam tarafı. İki kill aldım.
Devam devam hadi.
Hı, öl sen. Ama ye sen, sen öl, ben seni şu anda kafanı sıkıyorum.
Allah'ım ya. Öyle sıkıyor adam.
Of, helikopteri havada vurdum.
<laughs> Bir kere ben de vurdum.
Helikopteri havaya uçurdum. Ne oldu lan? Artist.
Aa Ali Kerim abi silahlarımız aynı galiba. Sen avuk mu var?
Eymen bu arada buraya tank geliyor. Suat da tepesinde.
Yaşasın ırkımız, kinemeler ırkımız.
Yola mayın döşeyemezsen beni öldür. <gasps> Vuruyor beni. Gel hadi. Bak bak zıplıyor kanguru.
Ay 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 ay.
<laughs>
Ay,
Aa nasıl da aldım.
Aha Suat aldım.
arkalandım.
<laughs>
Öldüm ben.
Ali Kerim abi seni kurtarmaya geliyorum.
Kurtaramazsın ki. Senin şeyin olmalı. Kalp masaj şeyin.
Var ki.
Var ki adam aldı.
Ha var mı? Hadi kurtar beni, öleceğiz.
Var ama niye olmuyor? Dur he beklemem lazım.
Aa, aa geldim. Hayata geldim. Teşekkür etmiyorum sana. <laughs> Allah'ım ya ben ne diyorum.
Tüh, hakkımı helal etmiyorum sana gibi oldu yemin ederim.
Aynen. Suat geliyor buraya. Şimdi Suat'ı
Gel Suat gel.
Yes.
öldüremem. Aa, öldüremedim. Tank patladı. Aa helikopterler geliyor.
Oh oh ama Suat yemin ederim sana çıktı abi.
Yaşasın. Şimdi.
Suat elindeki silahla ortalığı yargı dağıttı.
Suat ne yapıyorsun ya? Oha nasıl öldürdüm? Ha öldürmemişim.
Öf al işte ya.
Bu arada eğilme hangi tuş bana söylesenize.
Oh, arkalan.
Ne?
Ne?
Eğilme hangi tuş?
C T R L.
Tamam.
Ya oh. Ben ben üç kill aldım. Bir kişi üç kill.
Tamam eğilme C T R L mi?
Aa, buralara bomba atıyorlar ha? Siz kimsiniz ha?
Bu arada Eymen sen hangi bölgedesin? Bana da bir söyle de.
Ben A bölgesindeyim, D bölgesi bizden.
Kanka az önce gözümün önünde adama takip.
Bu arada çok kötü.
Allah.
Hadi tank geliyor, tank tank.
Gel. O tank bizden.
Evet evet işte bizden tank geliyor. Jeep var.
Allah.
Koş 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 koş. Abi adam geliyor. Beyza adam geliyor. Adana an, Adana adam geliyor.
Eymen ben diyecek tek bir şeyim var. Denizli'yi kaybettik. Ben şimdi bir tane burada su botu var. Gelin hemen Eymen uçalım. Ana bunu Suat Burada bir tane bot var.
Neredesin? Gördüm.
Bota nasıl bineceğiz?
Hmm, gördüm. Ben bileyim mi?
Dur bindim. Bin sen bota kullan.
Orada kaçıyorlar.
Hadi hadi.
Run. Run.
<laughs> Aldık bari taktik gibi taktik. Hadi Denizli'ye.
Son gücümle gidiyorum biliyor musun? Son hızla.
Hadi hadi Denizli'ye geldik. Suat gibi kandırdık. Helikopter de burada.
Arkadan
Sür sür sür.
Denize gizli gizli.
Bin bin çabuk çabuk. Aha geldik.
Aa, öldüm.
indiriyoruz. Gel gel.
Tank var Eymen, tank.
Ben bir denize doğayım da görün siz.
He doğdu.
Tank var burada, sen hayırdır.
Nasıl doğacak artık bizimdir baba.
Hadi Eymen önüne bin. Önüne, tankın önüne bin. Bak önünde yer var.
Bindim.
Aferin. Hadi gidiyoruz.
Gel gel. Oo, burası çok iyiymiş. Adamları bir güzel indireceğim.
Çocuğun sevincine bak ya.
Evet çok sevinçliyim. Çünkü adamları öldürmek çok hoşuma gidiyor. Oh. <laughs> Ne kadar vicdansızmışım ya ben. Onu öğrendim.
Vallahi yetmiş topum var. Buraya doğru tank geliyor. Tara tara vur vur. Sen hayırdır bana artistlik yapıyorsun.
Çağırıyorum ve
Burada bu bizim
sen kimsin?
helikopter de burada.
Kardeşim helikopterle.
Tanktan çık.
Geliyorum.
Kardeşim helikopter.
Eymen.
Abi şu, şu şeyi kim kullanıyorsa yemin ederim gözünden seveyim, yemin ederim ya.
Telif yiyecek adam.
Denizli'ye geliyorlar. Helikopter geliyor.
Geliyorum be. Ya şıkımı ben
Evet.
Eymen yanlışlıkla A bölgesinde doğdum ben.
akım.
Ben de. <laughs> Aa,
Jip var burada. Jip jip. Jipe bin gel. Bindiniz mi?
İyi alıyorum arkadaşlar.
bilmiyorum. E, bindim. Hadi.
Bu jipi kullanması da zor biraz.
Suda gidebiliriz.
Bekle. Bekle bir saniye.
İstersen ben kullanayım, senin ben kullanayım.
Şuradan bir dö-
Bence ölüp hemen D'ye dolu çünkü D
Abi helikopter geliyor. Ben tanka gidiyorum.
Görüşürüz, ben de jiple.
Gidemiyorum.
Hadi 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 hadi.
e bizimdir.
Yaşasın.
Ama D'yi alıyorlar. Kardeşim D'yi alıyorlar.
Hayır, öldürüldüm.
Aha.
Tam bizim D'ye tank geldi.
Aha bizim.
Biz C biz bu arada Ceyhan'a gittik. Ceyhan'dayız biz. Yaşasın ırkımız.
Ben şarkıyı açayım mı? Arkada ama telif yeriz.
Evet, boş ver.
<laughs> Açardım da telif yeriz.
Aa, Ceyhan'ı aldık.
Ceyhan bizim Denizli'ye de ben geliyorum.
Helikopter de bizden. Burada helikopter var. Ben ben bineyim. Ben bineyim lütfen. Sattı ya bizi helikopter.
Aha. Oradan dikiliyor. Aha. Abicim bana niye sıkıyorsun? Ben sendenim ya.
Yükseliyoruz.
Şş, Denizde bizde. Bursa'ya gidiyoruz ve Bursa'yı alıyoruz.
Bursa kaldı. Sonra bizde bütün ordu. Hadi bütün gücünüzle Bursa'ya.
Galiba bu Amerikan oyunu gibi bir şey. Çünkü sağ tarafta şey var.
Aa! Suat burada, Suat burada, Suat burada. Aldım.
Ya hayır. Mermi.
Suat buradaydı var ya.
Size roket geliyor.
Aa, e, hatta şeyde ölüm şeylerinde gördüm.
Ben öldüm. Adamlar geldi, adamlar. Bursa'da adamlar var.
Geliyorum.
Çok fena var ya buralar.
Az önce ne oldu? Sizin attığınız ta, e, şey füze geldi, adamınız ölmedi.
Ceyhan bizimdir, bizim kalacak.
Şu anda basabildiğim kadar hızlı gitmeye çalışıyorum.
Bu tankların hepsinin. Hadi hadi.
Ve yine.
Kardeşim ben niye hep ölüp duruyorum ya?
Aha adam öldü.
Neyse arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ne diyorsun oğlum sen ya?
<laughs> Bilmiyorum sen sen.
Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıklı kalın. Hoşçakalın.